Her zaman söylüyorum. Zenginlik kime yakışıyorsa Rabbim ona versin. Bir tane genç bir kardeşimiz varmış. Bir gün Allah'a yalvarmış, demiş ki, Allah'ım demiş, dedem fukaraydı, babam fukaraydı, nenem fukaraydı, abim fukaraydı, amcam fukaraydı. Bana ver ya, bana ver zenginliği demiş. En azından ben fukara gitmeyeyim demiş. Rabbül Alemin meleği göndermiş, demiş ki git söyle o gence demiş. Ne istiyorsa verin. Verin ama demiş. Şu an 18 yaşında demiş. Şu an verirsek demiş 38 yaşına geldiğinde bütün zenginliğini geri alırız elinden. Ama demiş 38 yaşına kadar beklerse 38 yaşında zenginliği verelim, ömür boyu kalsın demiş. Melek gence gidiyor ve pazarlık yapmaya çalışıyor. Genç diyor ki 38 yaşıma kadar garanti var mı diyor yaşayacağıma. Şimdi verin diyor zenginliği verecekseniz. Veriyorlar. Zenginliği veriyorlar ama 38 yaşına geldiğinde de geri alacaklar. Mal veriyor, mülk veriyor, para veriyor, ne isterse kat kat fazlasını veriyor. Yaş oluyor 38, 39, 40. Rabbil Alemin'in meleği diyor ki ya Rab diyor, yaşı geçti, canı almadık, malı almadık. Diyor ki dokunmayın o gence diyor. Servet ona yakışıyor, gençlik, güzellik, zenginlik ona yakışıyor diyor. O fakir doyuruyor diyor. Geri almayın diyor, kalsın. Ömür boyu onun. Dolayısıyla Rabbim zenginliği yakışana versin, yakışmayana vermesin.